Kardeşim. Güzel kardeşim. Affet. Koruyamadım seni.
Eserine bakmaya geldin he Mahfuz?
Ne eseri? Ne diyorsun sen?
Kendi evladımı koruyacağım diye benim evladımı, aslanı toprağın altına koydun.
Biz buraya sizin akıttığınız kanı durdurmaya geldik. Sen bilmiyorsun. Ama Harun barışın ne demek olduğunu biliyordu. Kan dökmenin kolay, durdurmanın zor oldu.
Ee, durdurdun.
Durduracağım. Harun son olacak. Kendi kanımı akıtacağım gerektiğinde. Kızımın, torunumun canının yanmasına izin vermeyeceğim.
Geçmiş olsun. Damar kesildi, kan durmaz artık.
Akacak kan oğlumu geri mi getirecek?
Kim istiyor ki geri gelsin? Ben istiyorum ki onu bu toprağın altına koyanlar bir bir can versinler. Barış bitti Mahfuz. Savaş vaktidir.
Kızıma, torunuma, Miran'a dokunursan seni yaşatmam.
Hak vaki olunca hepimizin gideceği yer bellidir. Benim ölümden korkum yoktur. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ben sıramı savdım. Sırasını savmayanlar düşünsün. Onlar yas tutsun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.